İşgalci İsrail'in Gazze'ye hava ve kara saldırıları devam ederken, Kassam Tugayları İsrail ordusuna cephede ağır darbe vuruyor. Kassam Tugayları, Gazze'nin merkezinde El Miraka bölgesinde İsrail militanlarına ait bir tankı Yasin yüz beş roketiyle imha ederken, bir binaya konuşlanan İsrailli militanları vurdu. Miraka bölgesinde yoğunlaşan çatışmalarda Kassam Tugayları, tankın arkasında saklanan bir grup militanı imha ederken, yaşanan çatışmalarda çok sayıda işgalci militan öldü. Kassam Tugayları, işgalci İsrail'in sivillere yönelik katliamlarına karşılık olarak Tel Aviv'e çok sayıda füze saldırısı gerçekleştirdi. Cephede Kassam Tugayları karşısında ağır darbeler alan İsrail ordusu, ordunun önemli tugaylarından birisi olan Golani Tugayı'nı neredeyse tamamen kaybetti. İsrail basını, Golani Tugayı'nın, büyük kayıplar verdikten sonra Gazze şeridinden geçici olarak çekildiğini duyurdu. İsrail Kanal on üç televizyonunun haberinde, İsrail ordusu içindeki seçkin piyade tugaylarından Golani'ye bağlı askerlerin, saflarını yeniden düzenlemek ve canlanmak için Gazze'den ayrıldığı kaydedildi. Haberde, yetmiş günden uzun süre geçirdikten ve kırk dört askerini kaybettikten sonra Golani Tugayı'nın birkaç günlüğüne ailelerini ziyaret etmek için Gazze'den ayrıldığı belirtildi. Haberde, askerlerin ailelerinin yanına gitmeden önce bir yerde konaklayıp şarkılar eşliğinde kutlama yaptığı ifade edildi. Kanal on iki televizyonunun haberinde de Gazze kentinin doğusundaki Şukeyye mahallesinde, komutanları Yarbay Tomer Greenberg ile sekiz askerin öldürüldüğü dokuz günlük zor bir çatışmanın ardından Golani Tugayı askerlerinin Gazze'den çıktığı bilgisi yer aldı. Haberde, askerlerin Gazze'ye dönmek için emir beklediği aktarıldı. Basında ayrıca, Gazze'nin kuzey ve güneyinde faaliyet gösteren paraşütçü Tugay'ından taburların da Gazze'den çekildiği bilgisi yer aldı. İzzeddin el-Kassam Tugayları Sözcüsü Ebu Ubeyde, İsrail'in Gazze'ye saldırılarının başladığı yedi Ekim'den bu yana yedi yüz yirmi askeri aracı kısmi olarak ya da tamamen imha ettiklerini duyurdu. Ebu Ubeyde, yayımlanan video kaydında, Aksa Tufanı'nın yetmiş altıncı gününde, İsrail'e karşı koymaya ve ona büyük kayıplar verdirmeye devam ettiklerini söyledi. Sahadaki direnişçilerin İsrail askerlerini ve askeri araçlarını hedef almaya devam ettiğini kaydeden Ebu Ubeyde, Gazze'de savaşın başladığı yedi Ekim'den bu yana personel aracı, tank, buldozer ve diğer askeri araçlardan yedi yüz yirmisini kısmi olarak ya da tamamen imha ettiklerini söyledi. Ebu Ubeyde, son bir haftada direniş güçlerinin en az on iki kere de İsrail askerleriyle doğrudan çatışmaya girdiğini, keskin nişancıların da en az on beş başarılı saldırı gerçekleştirdiğini aktardı.
İsrail ordusunun, savaş meydanında bir başarı ve zafer arayışı içine girdiğini kaydeden Ebu Ubeyde, bu amaçla kah direniş liderlerini öldürdüğünü, kah artık kullanılmayan eski bir tünel ya da artık bir füze rampası bulduğunu, kah boş askeri mevzileri ya da evleri ele geçirdiğini ilan ettiğini dile getirdi. İsrail ordusunun, eski tecrübelerden hiç ders çıkarmadığını söyleyen Ebu Ubeyde, İsrail daha önce de direniş liderlerini ve direnişçileri öldürdü ancak zafer onların kanlarıyla yeşerdi ve ruhları gücümüze güç kattı. İsrail karanlık tarihi boyunca katliamlar işledi ve halkımıza intikam almaktan başka çare bırakmadı. Ancak bu ordu hala tarihi ahmaklıklarını işlemeye devam ediyor. Bu ordu, işgalden kurtulmak isteyen özgür insanların iradesinin ne anlama geldiğini anlayamadı. İsrail'in Gazze'deki direnişi yok etme hedefinin başarısızlığa mahkum olduğunu vurgulayan Ebu Ubeyde, bunun artık tartışmasız bir gerçek olduğunu dile getirdi. Gazze'deki İsrailli esirlerin kurtarılması mevzusuna da değinen Ebu Ubeyde, İsrail ordusunun başarısız rehine kurtarma girişimlerinin, bu meselenin tek çözümünün esir takası olduğunu kanıtladığını vurguladı. Diğer yandan İsrail'in yedi Ekim'den bu yana yoğun saldırı altında tuttuğu Gazze şeridinde ölen Filistinlilerin sayısı yirmi bin elli yedi oldu. İsrail'in saldırılarında son kırk sekiz saatte üç yüz doksan Filistinlinin öldüğü, yedi yüz otuz dört kişinin ise yaralandığı kaydedildi. yedi Ekim'den bu yana süren saldırılarda yaralananların sayısının ise elli üç bin üç yüz yirmiye yükseldiği ifade edildi. Han Yunus kentine düzenlenen saldırılarda en az altı kişi hayatını kaybetti, bazı kişiler de yaralandı. Ölenlerin cenazeleri ve yaralılar kentteki Nasır Hastanesi'ne nakledildi. İsrail ordusunun, Gazze şeridinin orta kesimlerindeki Nusayrat mülteci kampında Filistinlilerin evlerini bombalaması sonucu ölen ve yaralananlar oldu. İsrail'in, Gazze'nin kuzeyinde Cibalya mülteci kampına düzenlediği saldırılarda ise çoğu çocuk en az dokuz kişi yaşamını yitirdi, çok sayıda kişi de yaralandı. Hayatını kaybedenler arasında anne ve beş kız çocuğunun bulunduğu öğrenildi. İsrail savaş uçaklarının Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentine düzenlediği saldırılarda da biri çocuk en az üç kişi öldü. Saldırıda yaralananlar da oldu. Filistin Kızılay'ı, Cibalya kenti En Nezle bölgesinde bir evin bombalanması sonucu çok sayıda ölü ve yaralının varlığına ilişkin onlarca çağrı aldığını ancak hiçbir ambulans veya kurtarma ekibinin onlara ulaşamadığını söyledi. Hamas'ın silahlı kanadı İzzeddin el-Kassam Tugayları, Filistinlilere ve başta Mescid-i Aksa olmak üzere kutsal değerlere yönelik sürekli ihlallere karşılık verme gerekçesiyle İsrail'e yedi Ekim'de kapsamlı saldırı düzenledi.
İsrail, yedi Ekim'deki saldırılarda bin iki yüz İsraillinin öldüğünü, beş bin yüz otuz iki kişinin de yaralandığını açıkladı. İsrail'in Gazze şeridine saldırılarında en az sekiz bini çocuk, altı bin iki yüzü kadın olmak üzere, yirmi binden fazla Filistinli öldürüldü, elli iki bin altı yüzden fazla kişi de yaralandı. Enkaz altında binlerce ölü olduğu bildirilirken, halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumları hedef alınarak sivil altyapı tahrip ediliyor. Gazze şeridindeki hükümet, İsrail ordusunun yedi Ekim'den bu yana Gazze'ye düzenlediği saldırılarda öldürülen gazetecilerin sayısının doksan sekize yükseldiğini duyurdu. Açıklamada, Ala Ebu Muammer isimli gazetecinin İsrail'in saldırısında hayatını kaybettiği ve böylece yedi Ekim'den bu yana öldürülen gazetecilerin sayısının doksan sekize yükseldiği kaydedildi. Açıklamada, Ebu Muammer'in nerede ve nasıl öldüğü bilgisi paylaşılmadı. Medya ofisinden daha önce yapılan açıklamada, İsrail'in Gazze'de gazetecileri Filistin anlatısını susturmak, gerçekleri gizlemek, haber ve bilgilerin bölgesel ve uluslararası kamuoyuna ulaşmasını engellemek amacıyla kasıtlı olarak öldürdüğü ifade edilmişti. Uluslararası Yardım Kuruluşu Oxfam, B M Dünya Gıda Programı'nın Gazze'deki açlık oranlarına ilişkin paylaştığı verilere tepki göstererek, Gazze halkının yaklaşık yüzde yirmi beşinin değil, nüfusun yüzde doksanından fazlasının aşırı açlık çektiğini bildirdi. Yardım kuruluşundan yapılan açıklamada, yaklaşık iki virgül üç milyon olan Gazze nüfusunun tamamının aşırı düzeyde açlıkla karşı karşıya bulunduğu ve ateşkes olmadığı sürece kıtlık riskinin her geçen gün arttığı belirtildi. Açıklamada, Gazze'de neredeyse tüm hanelerin her gün öğün atladığına işaret edilerek, Dünya Gıda Programı'na bağlı Entegre Gıda Güvenliği Aşama Sınıflandırmasında, Gazze halkının dörtte birinin felaket düzeyindeki açlıkla karşı karşıya olduğu değerlendirmesine karşı çıkıldı.